Sevgili seyirciler, işte bu Bilmiş ablamız bize e, çok güzel cevaplar verecek. Bir sürü de mektup geliyor, sorular soruluyor ve herkesin derdine deva oluyor. Sus! Olacak. Niye susayım? Sen de çok konuşma. Ha, Aslında senin konuşman lazım tabii değil mi burada? Evet. O zaman hemen gelen ilk mektubu... Bir, iki, tıp! Tıp tamam, ben sustum ama gelen mektubu şimdi sana söyleyeyim ki... ...lütfen değil mi? Bilmiş abla, sen ona göre cevap ver. 41 derde 41 <laughs> deva bulacaksınız. Bak diyor ki İstanbul'da Ekin Zorgül soruyor. Benim size bir sorum var. Ben dalgıçlığı çok seviyorum ve balık adam olmak istiyorum. Onun için ne yapmam gerek? Soran Ekin Zorgül. Şimdi önce önce büyürsün. Çok çok duvara kadar olursun. O yaşında olunca Nereye kadar olur? duvara kadar yani hı. çok yüksek. Hı hı. Sonra, sonra balık bir kostüm alırsın. <laughs> balık <laughs> kostümü? Evet. Hmm. bul alsan, başka bir şey olursun ama bulasan olursun. Şimdi ard, ardın git. Sonra balık, sonra derin bir havuza git. Atlet bir havuza. Doğru cevap mı bu? Ben sevgililer söylüyorum. Çok güzel bir cevap. <laughs> Merhaba Bilmiş Abla. Benim adım Özge. Malatya'da oturuyorum. Ben kedileri ve köpekleri çok seviyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Kedilerin kuyruğu var. Bizim niye yok? Sevdiler. Çünkü biz, biz hayvan değiliz. Onun için kurulumuz var, kurulumuz yok. Bu coğraf cevap, cevap değil mi? Coğraf dersi bu. <laughs> evet. Ne dersi? Çora Sen, Çora çorap dersi mi? Pardon anlamadım. Coğraf, coğraf. Coğraf. Evet. <laughs> Sırtımın tam arkası çok kaşınıyor. Elim yetişmiyor. Nasıl kaşıyabilirim? Tam sırtının şurası kaşınıyormuş. Eli yetişmiyormuş. Bu da İzmir'den Necati. Sevgili İzmir'den Necati. <laughs> o zaman o zaman biz uçakla İzmir'e gidelim. O sırtını kaçırıp kramsöğün. Öyle bir şey olabilir. Sen mi tepki ediyorsun? Uydurmuyorum ama bu konuya da laf verebilirsin. Bunları 食堂すな。